Neyse tamam hadi bu kadar troll yeter.
Ya kardeşim.
Ne söyle söyle.
Bugün, bugün muhabbeti döndüm bilmiyorum. yirmi birinci yüzyılın yirmi birinci yılının yirmi birinci günüymüş.
Hı.
Hmm.
Ya öyle öyle araya vereyim dedim yani.
Ha.
Sen de mi gördün o tweet'i?
Evet, Flower.
Evet.
Onu takip ediyor muyuz?
Yok. Yok lan saydım amına.
Biz başka bir şeyden konuşuyoruz.
Evet. Ve iki dakika sonra da saat yirmi bir yirmi bir olacak. Tam o saatte de yayını kapat abi.
Ha.
Tamamıyla bitirelim ama.
<laughs> yirmi bir, yirmi bir, yirmi bir, yirmi bir, yirmi bir. Dur bakalım hadi. Ne bok olacaksa görelim bari.
Of çok heyecanlıyım.
Sevdiğinize mesaj atın hadi.
Bu çok zor olan bir şey ha. Boru değil bak. Harbi diyorum.
Abi ama her sene böyle çok zor olan on beş tane gün geliyor zaten.
Çabuk hazırlayın mesajları.
Tamam Kordi, sen farklı düşünüyorsun.
Geçen sene yirmi yirmi sıfır iki vardı.
<laughs>
Bu yüz yıl oğlum. yüz yıl bir daha gelmez. Yani gelse de biz göremeyiz.
Yani yirmi ikinci yüzyılın yirmi ikinci gününün yirmi iki yirmi ikisi.
Mesela.
Tabii.
Aa bakın bak.
Onu göremeyiz.
So, son dört donate'imi okuyorum. Bak. Ee, bağışta yazmak istedim ondan dolayı yazıyorum. Montajeri yazmıştım. Beskok'a söyledim dedim fakat sanırım ulaşamadı sana. Ona sorarsan o sana söyleyebilir. İkinci donate. Hub Discord üzerine ulaşamadım. Hem ulaşım sağlayayım hem de destek olmak istedim. Instagram'dan da bir mesaj bıraktım ama spam'a düşer herhalde. Konu rolle ilgili. Nöbet tutuyoruz abi. Yan sekmede açığız. Başvurular ne zaman başlayacağıyla alakalı. Ee, bir başka donate. Abi sana önemli mail gönderdim. Müsait olduğunda bakar mısın? Abi merhaba, sana bir oyun serisi önermek istiyorum. Bu başka. Oldu mu yirmi bir? Geliyor. yirmi bir, yirmi bir, yirmi bir.
Evi yıkıyor amına.
Masaya mı vurdu?
<laughs>
<laughs> Tam bu dakikada masaya vursan ya abi çok.
Ne, ne oldu şimdi amına koyayım? Hadi bakayım. Ne oldu?
Kozmik enerji şu an tüm dilekleri kabul etti. Geçti şu an, hızlı hızlı geçti hepsi.
Ulan ben tutmadım ya.
Aa bir dakika lan, bir şey mi yapacaktık?
Kaçırdın artık, geçmiş olsun.
Dilek mi tutacaktık?
Artık abi bir yüzyıl sonraya kaldı.
Amına koyayım bir saniye için nasıl dilek tutayım? Ben gene tutacağım.
Hayır, sen cümleyi kafanda hazır edeceksin abi. Tam orada tuttum diyeceksin.
Evet.
<laughs>
Mesela şey bir milyon.
<laughs> Bir saniyede söylenebilecek bir şey olması lazım.
Abi merhaba, adım Eyüp. iki yüz elli beş harfle nasıl anlatacağım bunu bilmiyorum ama umarım herkes gibi yaşımdan dolayı küçümsememişsin. Ben on beş yaşındayım. Ee, lütfen bana ulaş. Ufak tefek şeyler değil. Umarım cid... Ya oğlum ben ne yapacağım bilmiyorum ya. Sonra bu adamlar benim düşmanım oluyor biliyor musunuz?
Ne diyor ki?
yirmi bir, yirmi bir, yirmi bir, yirmi bir. Diyarbakırlar gününüz kutlu olsun.
<laughs> Dünya Diyarbakırlılar saniyesi.
Hadi hadi oyuna ya. Hadi oyuna. Hadi. Holmes hazır mısın? Mert hazır mısın?
Ben buradayım.
Ben buradayım. Şimdi hangisiyle başlıyoruz?